Teklifi var mecliste. Ancak teklifte vatandaşın vergi yükünü azaltacak bir madde yok. Teklif vergi vermeyenden vergi almak üzerine değil, vergi veren garibanı daha çok yolmak üzerine kurulmuş. EYT'den emekli olanlar çalışıyorsa %5 prim istisnası vardı. Prim istisnasını kaldırıyor. Bunu yapmakla ne yapacak? Hani kafaya takmıştı ya, emekli olursa çift dikiş olur diyordu. Hem emekli maaşı alır hem çalışır diyordu. Şimdi onlara verilen %5'lik istisnayı kaldırarak onların çalıştırılmasının önünde yeni bir engel çıkaracak. EYT dediğin son maaşta 10 bin lira aldı, 10 bin lira. Kira 15 bin lira, maaş 10 bin lira. Adam yeni işte çalışıyor diye önüne engel çıkarmaya çalışıyorlar. Bu yaptıkları işin sonucunda yılda 13 milyar gelir elde edeceklermiş. Diğer taraftan %25 olan kurumlar vergisini yap işlet devretle kamu özel işbirliği projesi yapanlar için %25'ten 30'a çıkarıyorlar. Dostlar alışverişte görsün. Hep diyoruz ya, beşli çete hep devletten ihaleyi alan aynı firmalara %25'ten 30 diyor. Onlardan alacağı para 557 milyon, milyar değil, 557 milyon. EYT'liden aldığı para 13 milyar. EYT'li çalıştırandan almaktan vazgeçmediği para 13 milyar, öbürü 557 milyon. EYT'liye 26 kat, öbürüne bir kat. Beşli çeteden bir alıyor, EYT'liden 26. Ama öbür taraftan bu 44 şirketin 37'si zaten matrah beyan etmemiş. Yani para kazanmış, yatırım yapıyorum demiş, vergi vermemiş. Para kazanmış, leasing borcumu ödeyeceğim demiş, vergi ödememiş. %25'ten 30'a çıkarınca sadece 559 milyon ama EYT'liden tam 13 milyar lira. Peki bu vergi ödemeyen, şimdi de 557 milyon vergi alacağım dediklerinden geçen sene ne kadar vergi affetmiş? 660 milyar. Bakın, aldığı vergi 557 milyon, affettiği vergi 660 milyar. Bu hükümetin bir göz boyama operasyonudur.